Gün ağarmadan. Semiha Baysal. Gün ışımadan kalktı. Avluya çıktı hemen. Ateş çukurunu kontrol etti. Çukura biraz odun attı. Şalvarının yanını eliyle şöyle bir yoklayıp buluverdi kibriti. Odunların sağına soluna serpiştirdiği kurumuş otları tutuşturdu önce. Çıtır çıtır yanan çalı çırpının sesini duydu. Yüzüne ateşin yalımları çarptı. Avlunun arkasına dolanıp içi su dolu koca kazanı öyle bir kucakladı ki, üç kişinin zorla kaldıracağı kazan, nasırlı ellerinde kuş kadar hafif havaya kalktı. Kolayca taşıyıp ateşin üzerine yerleştirdi. Su birazdan kaynardı. Çakal Osman'ın horultusu ta avludan duyuluyordu. Geleli daha iki saat bile olmamıştı. Kör kütük sarhoş, ağzı küfürle dolu. Anahtarı bilmem kaçıncı denemede kilide denk getirmiş, eve girmiş, her zamanki gibi Gülizar'ı uyandırmıştı. Çakal Osman onu dürtüklediğinde rüya görüyordu Gülizar. Recep'i hep buluştukları tarlanın altında, incir ağacının koca gövdesine yaslanmış ve Gülizar'ın yumuk ellerini avucuna almış. "Bekle beni, bekle" diyordu. Gelmemişti Recep. Hani ya, ne söz vermişti ona? Şehre gidecek, biraz para biriktirip dönecek, anlı şanlı bir düğünle Gülizar'ı alacaktı. Aylar geçti, hatta yıllar. Dönmedi Recep. Dediler ki bir şehirliyi sevmiş, çoluğa çocuğa karışmış. İnanmadı Gülizar. Onun Recep'i sözünde dururdu. Badem gözlüsünü bırakmazdı bir başına. Kesin başına bir iş gelmişti. Koca caddelerde karşıdan karşıya geçerken araba çarpmıştı belki de. Bir hastane köşesinde kendini bilmeden yatmış, kimi kimsesi yok diye iyileşince atıvermişlerdi belki. O da hafızasını kaybettiğinden sokaklarda yersiz yursuzdu şimdi. Çakal Osman sadece geceleri değil gündüzleri de acımasızdı. Sarhoş olduğu zamanlar, haftanın neredeyse beş altı günü, içindeki o canavar daha da büyür, Gülizar'a yapmadığı işkenceyi bırakmazdı. Zavallı kadın. Ah bir sabim olsaydı bu adam beni böyle dövmezdi der dururdu ebenineye. Gülizar üzülmesin diye demezdi bir şeycik ebenine. Ama içten içe bilirdi ki on tane çocuğu da olsa Çakal Osman vazgeçmezdi dayak atmaktan. Ebenine bir gün gözyaşlarını içine akan Gülizar'ı kenara çekip anlatmıştı her şeyi. Sen küçüktün, daha aklın ermezdi o zamanlar. Bunun babası da böyle uğursuzdu diyerek başlamıştı konuşmaya.
Çakal Osman daha on bir yaşında falanmış. Tarlada çalışıp dururken bakmış ki yanına hiç su almamış. Çok da susamış. Bir çırpıda eve gidivereyim demiş. Zaten tarlalara en yakın evmiş onlarınki. Yaklaştığında garip sesler gelmiş kulağına. Kapının önüne ulaştığında bu seslerin evden geldiğini anlamış. Bir ara acaba demiş Karabaş mı hastalandı da böyle inliyor. Bakmış sağa sola. Karabaş bir gölgede şekerleme yapıyor. Ses ondan gelmiyor. İçeri girdiğinde bir de ne görsün? Köyün muhtarı olan babası anasını soyup sedirin ayaklarına bağlamış. Görünmeyen yerlerine kızgın demirle işkence yapıyor. Hemen sobanın yanında duran demir maşayı alıp hırsla babasına vurmaya başlamış. Adam yere yığılıvermiş. Yarılan kafasından oluk gibi kanlar akıyormuş. Köy ahalisi çığlıkları duyup koşup gelmiş. Çakal Osman'ın anasının ellerini çözüp üstünü başını giydirmişler. Kadın hala inliyor, bir taraftan da Osman'ım diye sarılıp ağlıyormuş oğluna. Bu olaydan sonra da muhtara inme inmiş. Adam yatalak olmuş. Gülizar bu kaderi anlayamıyordu. Babasından bu kadar çeken Osman nasıl oluyordu da karısına aynısını yapıyordu? Kadersizim diyordu, kadersizim. Recep de bir şehirli yosmayı görüp beni unuttu. Köylü biliyordu ikisini. Recep dönmeyince dedikodular başlamıştı köyde. Ardı arkası kesilmiyordu bu lafların. Anasını da zorlamasıyla kendisini isteyen Osman'la hiç düşünmeden evlenmişti Gülizar. Çektiklerinden midir nedir, karnında çocuk da durmuyordu. Ya düşük yapıyor ya bebek ölü doğuyordu. Su kaynayalı çok olmuştu. Habire içeri girip siyah naylon poşete koyduğu eşyalarını kontrol ediyordu. Çok eşyası da yoktu ama adres yazılı kağıt, torbanın dibinde mi diye sürekli yokluyordu. Kimse uyanmadan kasabaya yürüyecek, oradan da ilk otobüse binecekti. Ondan sonrası Allah kerimdi. Fabrikanın kapısına dayanacak, bana da bir iş verin diyecekti. Tuvalet temizlerim, yemek yaparım, yerleri silip süpürürüm. Recep şehre gittiğinde bir müddet mektup yazmıştı Gülizar'a. O mektuplardan biliyordu fabrikayı, adını sanını. Artık Recep değildi derdi. Kaybettiği insanlığını, kadınlığını bulacaktı o. Küf kokan sıvaları yer yer dökülmüş, aynı zamanda tuvalet olarak da kullandıkları banyoda yıkandı bir güzel. Kafasından kaynar sular indikçe yılların keder dolu yükü de akıp gidiyordu. Temizleniyor, hafifliyor, güçleniyordu. Çakal Osman artık ona işkence yapamayacaktı. Kaderini değiştiriyordu işte. Kaderimi değiştiriyorum sözlerini içinden tekrar edip duruyordu her su döküşünde. Hazırdı. Dönüp bir kez baktı gecekonduya. Nasırlı elleriyle poşeti sıkıca kavramıştı. Poşetin kayıp gitmesinden korkuyordu adeta. Ne de olsa özgürlüğü vardı orada. Yılların yüküyle büyüdükçe büyüyen kamburu sırtında ama kaderi ellerinin arasındaydı ve gün ağarmadan alınacak aydınlık yolları.